Merhaba, ben Umut Esen. SEM Akademi Duygusal Okuma ve Mikromimik Eğitimine hoş geldiniz. Bu heyecanlı ve sıra dışı eğitim sürecinde sizlerle birlikte olacak olmak beni son derece heyecanlandırıyor. Çünkü hem yaptığım işi çok seviyorum ama asıl böylesine ilginç ve sıra dışı bir eğitimi veriyor olmak, sizlere hayatınızın her alanında böyle enteresan bilgiler kazandıracak bir eğitimin uygulayıcısı olmak beni son derece heyecanlandırıyor. Bu eğitimi hazırlarken de, bu eğitimle ilgili çalışmaları yaparken de ve şu an sizlere bu eğitimi vermeye başladığım anda da gerçekten çok mutlu ve heyecanlıyım. Duygusal okumadan kastımız ne? Duygusal okumadan kastımız şu. Biz insanlar konuşarak anlaşıyoruz. Söylediğimiz sözler, kelimeler bir anlam ifade ediyor. Elbette ki kelimelerin de akla gelen ilk anlamlarının ötesinde farklı çağrışımları da var. Yani her kelime her ağızdan çıkışta aynı anlama gelmeyebiliyor. Her ortamda aynı anlama gelmeyebiliyor. Bunun da üzerinde duracağız ama asıl bu eğitimde üzerinde duracağımız nokta şu olacak. Bize birisi bir şey söylediğinde alt metninde neler söylüyor? Aslında söyledikleri kadar söyleyemedikleri neler? Doğru mu söylüyor? Yalan mı söylüyor? Bize göstermek istediği kişiliği ile gerçek kişiliği arasındaki farklar neler ve bunu nasıl yakalarız? Mikro mimikler, değineceğim sıklıkla, artık modern çağda beden dilinin yerini alan, çünkü beden dili artık deşifre olmuş yöntemlere sahip. Ama mikro mimik insanların engelleyemediği istem dışı gerçekleşen mimikler. Bütün bunların bizlere verdiği sinyaller, bizlere verdiği mesajlar, bunların üzerinde duruyor olacağız. Vokal işareti, yani ses olarak nasıl? Anlık nefes alma diye anlık bir an nefes alma durumu söz konusu oluyor. Üst göz kapağı kaldırılıyor ancak alt kapak geriliyor ve çekiliyor. Bakın üst göz kapağının yukarıya doğru kalktığını, gözlerin üstünde beyazlık olduğunu ama altta beyazlık görülmediğini görüyoruz. Bunun sebebi üst göz kapağının kaldırılması, alt kapağın gerilip çekilmiş olması. Hiç olmayacak derecede kötü bir haber alan birisi ne yapar? Kusar. Aslında o sırada yemekle ilgili ya da kokuyla ilgili bilgisi yoktur. Bir veri yoktur ortada. Ama aldığı o haber o kadar iğrençtir ki onun için kusmasına neden olur. Gerçek gülümsemesiyle sahte gülümsemesi arasında çok belirgin bir farklılık var. Ama teknik olarak bunu analiz etmenizi istesem ne dersiniz? Evet, muhtemelen sağdakinin gerçek gülümseme olduğunu anladınız. Soldaki değil. Çünkü sağdakinde bakın kaz ayakları var. Özellikle bize göre sağdaki, yani sağdaki resmin sol gözünde, bize göre sol tarafında çok net kaz ayakları gözüküyor. Neden şaşkınlık? Gözler açık ama ağız gevşek.
Gergin değil, şaşkınlık olduğunu en iyi buradan anlıyoruz. Soruya cevap verirken ne yaptı? Gözlerini kaçırıp başka yere baktı. Yani soruyu soran kişiyle göz teması kurmuşken soruya cevap verirken bir anda gözünü çevirip başka bir yere baktı ve kekeleyerek cevap vermeye başladı. Bunun ilk akla gelen göstergesi yalan söylemiş olması. Çünkü ne demiştik? Eğer bakışlarımızı kaçırıyorsak, bakışlarımızı farklı bir yöne doğru götürüyorsak bu yalan söylediğimizin göstergesi olabilir. SEM Akademi ailesi olarak bu eğitimde var olduğunuz için bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Başka eğitimlerde görüşmek üzere.